Ester Hatun da pek maharetli. Bir gecede o evin yerini nasıl öğrendi?
Yıllardır Kösem Sultanımızın yanında. Payitahtın dört bir tarafında kuşları var. İşte burası.
Belliydi böyle olacağı. Sağ bırakırlar mı hiç?
Hünkârım.
Bohçacı Hatun nerede? Getirdiniz mi?
Saklandığı yerde ölü bulduk hünkârım. İşleri bitince kurtulmuşlar gafilden.
Abaza Mehmet Paşa göndermiş. Söylediğim yere gitmiş lakin prensesin validesini bulamamış. Dediklerine göre kraliçe İşvan'ın eline geçmiş.
Sinan Paşa mektubu emniyetle gönderdi o halde. Belki de İşvan kendi imkanlarıyla ulaştı kraliçeye.
Yine de ihtiyatlı olmakta fayda var Kemankeş. Bundan böyle gizli fermanlarımı sizden başka kimse bilmeyecek. Hiç kimse.
Emredersiniz. Hünkârım, Prenses Farya'nın söyledikleri de doğru çıktı. En azından casus olmadığı belli. Validesini öne sürerek zorlamışlar.
Prenses! Prenses!
Prenses! Ağalar! Prenses!
Buradayım Nunu. Buradayım.
Sessizliğiniz tedirgin ediyor beni. Yaranız nasıl oldu?
Öldürecek kadar kötü değil. Merak etme. Pek acımıyor artık. Nunu.
Hı.
Ben çok yorgunum. Uyuyacağım biraz.
Tamam. Ben ses etmem. Siz dinlenin prenses.
Hünkârı Seferi Hümayun fikrinden nasıl vazgeçireceğiz paşam?
Son hadiselerden sonra mümkün değil. Sultan Murat bildiğini okur. Asla ve kat'a vazgeçmez.
Vezir-i Azam Hazretleri, hünkârımız divana beklerler.
Kemankeş ağam, silahtar ağam. Hünkârım gene toplamış divanı. Belli ki mesele mühim. Baharda sefere çıkacağız.
Şşş. Ortalık casus kaynıyor Evliya.
Casus demişken ağam, prensesin vaziyeti nedir?
Söylediğime pişman etme bir adam. Bunlar ne? Kütüphaneyi boşaltmışsın yine.
Öyle oldu. Yeni kitaplar gelmiş. Misal şu üstteki İbn Battuta'nın Tebriz'de yazdığı mektuplar. 33 defa okudum.
Kaç defa?
33 ama olsun. Okumaktan zarar gelmez.
Hezarfen ne alemde?
Dünkü hengameden sonra tövbe bir daha benimle dolaşmaz. Kendini kuleye kapattı. Gerçi kuleden çıktığı yok zaten de yine icat peşinde. Neyse ben kendimi tutmayayım. Kalın sağlıcakla.
Hünkârım, en doğrusunu elbette siz bilirsiniz. Lakin sefer kararınızı bir kez daha gözden geçirmeniz mümkün müdür?
Küffar etimizden et koparmak için bekler Mehmet Paşa. Bir kez daha gözden geçirdim. Kararım baki.
Müsaade edin biz gidelim padişahım. Gidelim, İşvan alçağının kellesini size getirelim.
Paşamız pek makul söyler. İştvan'ın arkasında Kudüs şövalyeleri var. Sizi tuzağa çekmek istedikleri aşikar.
Karşındaki dağı aşmadan ardını göremezsin. Onların bir hesabı varsa benim de var. Hazırlığınızı yapın. Önümüzdeki bahar sefere çıkacağım.
Selamünaleyküm ağalar.
Evliya! Hayırdır yükünü yüklemiş nereye böyle?
İşim gücüm var, tutma beni.
Ya ne yapacaksın bu kadar defteri kitabı? Oku oku göz mü dayanır? Hem ne anlıyorsun? Bir işe yarasa bari.
Hele bana oradan su ver su. Dur izah edeceğim, azıcık soluklanayım. Aziz Allah. Cahil geldiniz ve dahi cahil gideceksiniz. Gittiğinizde, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığınızda Cenab-ı Hak soracak. Ey kulum, ben sana akıl verdim, izan verdim. Sen ne yaptın, nasıl kullandın? Ne diyeceksiniz? Sabahtan akşama kadar kahvehanede oturdum. Onun bunun dedikodusunu yaptım. Akşam olunca çıktım kahvehaneden, batakhaneye gittim. Hatunlarla gönül eyledim. İçtim içtim, sarhoş oldum ha. Sonra da bir baktım ölmüşüm.
Allah korusun, niye ölüyoruz evliya?
Allah gecinden versin. Şimdi bir şey derdim size ama nefes israfı. Yürü evliya yürü. Cahille bal yiyeceğine alimle taş taşı demişler. Bütün kuleye çıktım.
Aziz Allah. Yahu sen yine mi saldın bu biçareleri? Her tarafa pisleyecekler.
Ya tamam onu bırak da sen sarayda ne var ne yok onu söyle.
Sarayda. Sarayda her şey yolunda. Hünkârımız yakında sefere çıkmaya hazırlanıyor. Bana kalırsa bahara yola düşeriz. <laughs> Artık Macar ellerine belki sayende uçarak gideriz he?
Sen geç dalganı. Yakında padişahımıza takdim edeceğim. O zaman görürsün. Bakalım gülebilecek misin o zaman?
Takdim mi edeceksin? Padişahımıza takdim mi edeceksin? Et de tıksınlar seni bimarhaneye. Kanatsız bana bak. Bu aralar Sultan Murat'ın canı bayağı bir sıkkın. Bu Prenses Fare'ye pek bir üzülmüş Sultan Murat. Kanatsız.
Evet.
Bir şey soracağım. Sen bu gönül işlerinden anlarsın.
Hı.
Sence hünkârımız meftun mu oldu?
Sen yeni mi anladın? Zeki adamsın vesselam.